Birader, biri daha var
Tek miydin?
Doğru söyle.
Yanında kimseyi gördün mü?
Yok diyor, değil mi? Yanında biri daha var mıydı senin? Tek tek daha var ya. Adı ne senin? Şey?
Abi göreyim, göreyim, göreyim. Tekim diyor ama bilmiyorum. Bir daha.
Teksin değil mi? Eminsin?
53-50 anlaşıldı, tamam.
Ne oldu?
Çocuk girmiş denize, bak aha bak bak gözüküyor bak çocuk, bak aha gözüküyor.
Anladım. Çıkamıyor mu geri?
Çıkamıyor, yoruldu demek ki. Bak aha bak bak yüzüyor bak çocuk aha.
Tamam. Ne kadardır burada çıkartmaya çalışıyor?
Aşağı yukarı yarım 40 dakikadır ne sahil güvenlik var ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Sahil güvenlik gelse şimdi aldıydı çocuğu. Sahil güvenlik gelse şimdi o çocuğu aldıydı oradan bak.
Siyah nedir acaba? İskeleye yaklaşıyor.